Değerli İzmirliler, saygıdeğer Türk milleti. Bugün Türkiye Gençlik Birliği ve Vatan Partisi Öncü Gençlik olarak İzmir Adliyesi'nin önündeyiz. Dün İzmir Alsancak'ta Amerikan askerinin başına çuval geçirdiği için gözaltına alınan on beş arkadaşımızdan onu şu an itibariyle tutuklanmış bulunuyor. Öncelikle şunu ifade edelim. Bu karar vahim bir karardır. Bu karar Türk devletinin zaaf içinde olduğunu gösteren bir karardır. Türkiye Gençlik Birliği üyeleri, Vatan Partisi Öncü Gençlik üyeleri vatanını savunduğu için, Türkiye bölünmezdir dediği için, Türkiye'yi bölmeye çalışan, Mehmetçiğimize kurşun sıkan Amerikan askerlerine başına çuval geçirdiği için mi suçlu bulunmuştur? Bunun için mi Türk gençliği şu an tutuklanmıştır? Aralarında Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı Sayın Kayahan Çetin, Vatan Partisi Öncü Gençlik Genel Başkanı Sayın Samet Kunt'un da bulunduğu on arkadaşımız tutuklanmıştır. Bu karar vahim bir karardır. Türk milleti, Türk gençliğinin yüreği Türkiye Gençlik Birliği ile beraber çarpmaktadır. Dün Amerikan askerinin başına çuvalı geçirdiğimiz andan itibaren Türk milletinin her bir karışı, her bir alın teri, her bir sevgi sözcüğü Türk gençliğiyle, Türkiye Gençlik Birliği ile birliktedir. Türkiye'yi yönetenler bu kararı neden almıştır? Bunu hep beraber sorgulayalım. Dün İzmir Valiliği'nin yaptığı gözaltı kararı duyurusundan sonra Amerika Büyükelçiliği'nin sizleri tebrik ediyoruz, Türk makamlarına teşekkür ediyoruz demesi sizi hiç mi rahatsız etmiyor? Amerika bölgemizde kol gezerken Amerikan askerleri arkamızda duran Fethi Sekin'i bundan altı yedi yıl önce şehit ederken siz nerelerdeydiniz? Bunu Türk gençliği size sorar. Biz her zaman Amerikan emperyalizminin karşısında olacağız. Bugün o limanda duran gemiden o askerler insin, yine başlarına çuvalı geçireceğiz. Türkiye'de Amerikan emperyalizmine geçit vermemeye özgürlük yok diyemezsiniz. Türkiye'de vatanı savunmaya özgürlük yok, vatanı savunmaya tutuklama kararı var diyemezsiniz. Türkiye böyle yönetilmez. Türkiye'nin geleceğinde Amerikan emperyalizmini bu topraklardan def edecek Türkiye Gençlik Birliği vardır. Türk gençliği vardır. Bakın bugün Amerika Doğu Akdeniz'de mavi vatanımızı işgal ediyor. Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum yönetimi, Amerika'nın donanmaları Türkiye'ye namlularını çevirmiş durumda. Suriye